Bulurum diye düşünüyorum.
Alperen'den son olarak söylemesini istediğimiz bir olay var. Son bir dakikayı kullanırken. Şimdi bir Dünya Kupası yaşıyoruz. Üstelik de gecenin bu ilerleyen saatinde daha fazla seyircileri karşımızda tutmayalım. Dünya Kupası yaşıyoruz. Türk milli takımının bir mücadelesi var. Bugün de bir maçı olacak ilerleyen saatlerde. Nedir sizin yaklaşımınız da bir de sporcu olarak sizin bu anlamdaki yorumunuzu alalım.
Ama şu anda bir de şu var tabii, Sedat Bey az önce söylemişti.
Ne şans veriyorsunuz?
Ben dedi hiç futbol takımı tutmuyorum diye. Milli takımı da mı tutmuyorsunuz?
O farklı.
O zaman bu cevabını vereyim.
Onun uğruna ölürüz ya.
Evet, onun için zaten cevabını istiyoruz.
Öyle bir şey yok. Onun uğruna ölürüz.
Onun cevabını istiyoruz, evet.
O farklı. Şimdi zaten bu konuyla ilgili benim bir şey dememe gerek yok. Ben komedi seyrediyorum. Yani Türkiye'deki en iyi komedyenler, en iyi bu konuda iddialı olanlara zaten hiç gerek yok ki. Bu ülkede herkes çıkmış. Ya Şenol Hoca böyle, ya tanımıyorum, kendisini de savunmak durumunda kaldık ama. Şenol Hoca böyle, Şenol Hoca söyle ya kardeşim, bu adam bu ülkenin milli futbol takımı kaç kere Dünya Kupası finallerine katıldı. Bunu sağlayan bu adam daha maçlar başlamadan takımı yaktı, takımı batırdı diyorsunuz. Sonra bu adamdan başarı nasıl bekliyorsunuz? Allah aşkına benim yorum yapmama gerek yok. Çünkü zaten bütün herkes yorumunu yapmış. He, gönlünüzden geçen ne derseniz, ben hayallerim çok ulu olduğunu söylemiştim. Ben hep en ucunu isterim. Ama bir gün olur, bir gün olmaz.
Diye.
Adil bulmuyorum. Şenol Hoca'ya yapılanların hiçbirini adil bulmuyorum. Tanımadığımı da özellikle belirtmek istiyorum.
Evet.
Ama bir insan bu mücadeleyi buraya kadar götürecek ve daha finaller başlamadan böyle bir şey yok abi ya.
Evet.
Adama edilmedik hakaret kalmayacak. İnsanlara adalete davet ediyorum. Çünkü adaletsizliğe uğramış bir kişi olduğuma inandığım için efendim insanlara adalete davet ediyorum.
Evet. Davet ediyorsunuz.
Evet.
Daha çok gazetecilerden mi şikayetiniz var bu durumda?
Evet. O.
Benim gazeteciler